Abdest almanın faydaları.
Önceki videolarda abdestin nasıl alındığını öğrendik. Peki abdestin bizlere sağladığı faydaları hiç düşündünüz mü? Abdest sadece bir ibadet değil, hem sağlığımız hem de ruhumuz için büyük bir nimet. Abdest alırken bedenimizi temizlemekle kalmıyor, aynı zamanda günlük hayatın biriktirdiği stres ve yorgunluktan da arınıyoruz. Bilim de gösteriyor ki abdest vücuttaki kan dolaşımını destekler, cildi yeniler. Ellerin, yüzün ve ayakların düzenli yıkanması enfeksiyon riskini azaltır ve hijyeni artırır. Ayrıca soğuk suyla abdest almak sinir sistemini rahatlatır ve zihni dinlendirir. Ama abdestin asıl güzelliği bize manevi bir huzur ve arınma sağlaması. Allah'ın huzuruna temiz bir şekilde çıkmak hem ruhumuzu hem bedenimizi hafifletir. Her abdest aslında yeniden başlamak ve bağışlanmak için bir fırsattır.